Burası Manisa Merkez. Köfte Ekspres'teyiz bu akşam servis için. Etraftaki binaları, çevreyi görüyorsunuz. Yılbaşı süslemeleri var belediyenin yaptığı. Filtremiz Köfte Ekspres'te. Her zamanki gibi üst katlar izin vermemişler baca izni. Bacamız buradan çıkıyor. Çevrede çok hafif bir koku var. Rahatsızlık vermeyecek kadar. Yani köfteci dükkanı olduğu belli oluyor. Yan tarafta fıstık baklavacı, burada parfümerici. Onun yanında kumaşçı var sanırım. Şimdi içeri girip dumana bakalım. Şimdi dumanları görelim ocakta canlı olarak. Ocakta köftelerimiz. Günde burada 20-30 kilo pişiyor yaklaşık olarak. Makinamız da burada. Buradan çıkıyor dışarıya doğru. Burada bakın ışıkta bakıyoruz. Hiçbir duman yok. Işık olduğu halde. En ufak bir buhar ya da başka bir şey, hiçbir şey gözükmüyor. Köfte Express, Manisa Merkez.